Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Bergüzer Korel cildinin güzelliğinin sırrını ortaya çıktı. Kasım ayında üçüncü kez anne olan Bergüzer Korel, eşi Halit Ergenç ve çocuklarıyla birlikte bir süredir Londonda bulunuyor. Oyuncu son paylaşımında hayranlarına bazı güzellik teorileri verdi. Kendisinin sürekli cildinde ne yaptı şeklinde sorular geldiğini belirten ünlü oyuncu, sağlıklı ve pürüzsüz cildi için uyguladığı formülü takipçileriyle paylaştı. Cildini sadece su ve sabunla yıkamadığını, daha sonra nemlendirici krem sürdüğünü belirterken Bergüzar Korel detaylı bakıma hiç vakti olmadığını sözleriyle söyledi. Ötə yandan oyunçunun paylaşımındakı saç şəkli axla illar öncə eşi Halit Ergenç ilə birlikdə rol aldığı 101 gecə dizisində gətirdi.